Herkese öncelikle merhabalar. Ee, ne yazık ki bu açıklamayı yapmak durumunda kaldım. Ee, beni dinlemenizi rica ederim. Ee, bugün e, benim konumun paylaşıldığı e, bir tiyatro oyunu seyrettim. E, inanılmaz derecede kurgulanmış, e, çok enteresan, kesinlikle hiçbir delile, kanıta, hiçbir şeye dayanmadan, e, kişi beyanlarına dayalı ve birini e, ve beni karalamak ve <clears throat> daha önceden de yapılmak istenildiği gibi e, bir şekilde kariyerimi baltalamak için ve beni karalamak için yapılmış e, bir tiyatro oyunu seyrettim. Şimdi çok kısa keseceğim. E, iki senedir bir siber davanın e, müştekisi olarak, e, tarafı olarak, davacısı olarak e, iki senedir bir davam görülüyordu ve dün e, özel hayatın özel hayata ilişkin görüntülerin ve seslerin ifşalanması ve bunların yayılması e, davası görülüyordu. Ve dün sonuçlandı bu davam. E, ve tek sanık olarak, e, tek şüpheli olarak yargılanan sanık e, hapis cezasına çarptırıldı. E, yatarı da olan, e, hükmün açıklanmasının geri bırakılmasının kabul edilmediği, e, aldığı süreden dolayı e, bir hapis cezasına çarptırıldı. Ve suçlu bulundu mahkemece. E, bakın dikkat edin, mahkemece suçlu bulundu. Hani e, birilerinin yorumuyla değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin Adalet Bakanlığı'nın atadığı hakimin e, vermiş olduğu kararla suçlu bulundu. Şimdi önce bu konudan başladım, daha sonra diğer konulara geleceğim. Ee, bakınız, siz şimdi çıkmışsınız, son derece bir mağduru oynayarak mağdur edebiyatı yapılıyor. Ee, ekranda e, bir şekilde bazen sosyal medyada çıkılmış, deniliyor ki ve birileri buna çanak tutuyor. İşte bu insan avukattı, bu insan e, nasıl olur da böyle bir şey yapar, işte nasıl e, olur mu canım öyle şey falan filan, daha hala mahkeme kararının üzerine. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti'nin polisi, bu arada bu arada şu çok söyleniliyor, Berk Oktay işte e, eşinden şikayetçi oldu diye. Ben eşimden falan şikayetçi olmadım. Bunu daha önce açıkladım ama tekrar edeyim. Ben başına kötü bir olay gelmiş her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi Türkiye'de e, polisimize, emniyete gittim, siber şubeye gittim, e, savcılığa gittim ve dedim ki suç duyurusunda bulundum. Dedim ki benim başıma böyle bir şey geldi. Ve hepsi bunların kanıtlı, hepsi mahkeme dosyasında var. Hani çok merak edenler için, araştırmacılar için gidip mahkemeye bakabilirler. E, isterlerse veriyorlar çünkü, bakabilirler dosyanın içine. Polise gittim. E, dedim ki başıma böyle bir şey geldi. Suçlu kim? Kim yaptı bunları bulur musunuz? Aylar süren araştırmaların sonucunda bir şüpheli, bir kişi şüpheli polis tarafından tespit edildi. Mahkemeye yönlendi, savcıya yönlendirildi.
Polisin şüpheli bulduğu ve suçlu bulduğu ve savcıya yönlendirdiği kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin savcısı tarafından suçlu görülerek hakkında iddianame hazırlandı. Hakkında iddianame hazırlanan e, şahıs mahkemeye sevk edildi. Mahkeme, mahkemenin açılmasına karar verdi. Suç unsuru gördüğü için Siber Şube, Türkiye Cumhuriyeti Siber Şube Daire Başkanlığı kişinin suçlu olduğuna dair rapor verdi. Suçunun sabit olduğuna dair rapor verdi. Ee, Adalet Bakanlığı'nın atadığı e, Cumhuriyet Savcısı, Türkiye'de Cumhuriyet Savcılığı yapan Sayın Savcımız e, bunun suç olduğunu, suçlunun suçunun sabit olduğunu ve hatta birden fazla kez işlediği için zincirlemek e, suç olduğunu bunun be, bunun bu şekilde olduğunu beyan ederek mütalasını bu şekilde verdi. Türkiye Adalet Bakanlığı'nın atamış olduğu Sayın Hakim, Sayın Mahkeme de bu şahsın suçlu olduğuna karar verdi. Siz hala neyi konuşuyorsunuz? Siz hala e, şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Türkiye'deki bütün adalet sistemine bağlı birimlerin hepsi yanlış. Hepsi. Bir tanesi bile değil. Hepsi yanlış. Polisinden siber şube daire başkanlığına kadar, savcısından hakimine, mahkemesine kadar bütün sistemdekiler yanlış yapıyor. Söylemek istemiyorum, sizin ağzınızdan söylüyorum, yalan söylüyorlar, siz doğru söylüyorsunuz, öyle mi? Ve bunu halkın gözünün içine baka baka, manipüle ede ede, hakkımda bir dünya iftiralar, çamurlar ata ata yapıyorsunuz. Size yazıklar olsun. Bu olacak iş değil. Bu bir. İkincisi, hanımefendi çıkmış, diyor ki e, şiddet uyguladı bana. Bakın, kadın erkek ayrımı hayatım boyunca yapmamış bir insan olarak sadece insanı hayatımda baz almış ve hayatımın merkezine koymuş bir insan olarak konuşuyorum. Sadece kadınsınız diye çıkıp ekrandan manipülatif bir şekilde mağdur edebiyatı yapamazsınız. Böyle bir şeye hakkınız yoktur. Bunun adına da psikolojik şiddet denir. Deliliniz nerede? Delil. Benim iki buçuk senede boşanma davam sürdü. İki buçuk senelik boşanma davasında bütün yapmış olduğunuz iftiraların hepsini mahkemeye sundunuz. Yalancı şahitlerle sundunuz. İftiralarla sundunuz. Deliliniz neredeydi?
Deliliniz neredeydi? Sonuç ne oldu? Mahkeme hepsini, bütün iddialarınızı, bütün iftiralarınızı reddetti. Bir kuruş bile tazminat kazanamadınız. Ki bu davanın açılış sebebi dendi ya, Berk Oktay protokol fırlatmış suratına imzalaması için de o yüzden kızmış da bu şekilde boşanma davası açmış. Berk Oktay anlaşmalı boşanma teklif etmişti. Teklif etmişti. Ve bu anlaşma boşan, anlaşmalı boşanmanın protokolünü imzalayacağını söyleyerek bir ay bizi oyalayıp arkamızdan sadece maddi kazanç elde etmek adına çirkin, iğrenç iftiralar atarak bir boşanma davası açtınız. Ve bunu basına sızdırdınız. Açtığınız gün. Bunu siz yaptınız. Bunu çok iyi biliyorum. Bunu siz yaptınız. Neden? Ben insanlara rezil olayım. Berk Oktay şiddet uyguluyor. Berk Oktay aldattı. Sonuç ne oldu sonuç? Sonuç ne oldu? Bendeki her şey delilli. Delilli, kanıtlı, bakın. Ee, bir insana gidip iftira bile atıyorsa mikrofon uzatmak habercilik ya. Yani e, o insanın hiçbir şekilde önemi yok. Delil falan bir şey görmeden etmeden bir şey koyamadan bu mikrofonu uzatmak, bunu yapmak habercilik ya. Öyleymiş ya, ben de yeni öğrendim bunu. E, bunu yapmakmış görev aslında. E gidin buyurun mahkemelerdeki dosyaları alabilirsiniz. Bir zahmet gidin. O dosyaları alın. Bakalım benim mahkeme dosyalarımda ne sonuca varacaksınız. Bakalım mahkemede benim üzerime ne iftiralar atılmış, ben nasıl çürütmüşüm, benim söylemiş olduğum, benim savunmuş olduğum ve benim karşı taraf için söylemiş olduğum e, iddialara bakalım mahkeme ne cevap vermiş. Bakalım bu mahkemelerin sonuçları ne olmuş. Bakın, tarafsız olun. Ha, hakkımda bugün çok da manidar bir şekilde e, tam da bu davanın, bu peşinden namus davam dediğim davamın sonuçlandığı günün akabinde iğrenç iftiralarla dolu, ta yıllar öncesinden kalma, e, yıllar öncesinden tanışıklığımın olduğu söylendiği, söylenildiği ve benim e, evet yan komşumdur kendisi, yan komşumdur. E, bu insanın iğrenç iftiralarıyla e, ve bunun röportajıyla karşı karşıya geldim. Olamaz böyle bir şey. Bu kadar çamur atmayı denemeyin artık. Yeter. Bakın bu tiyatro oyununda e, oynayan herkesle, bu tiyatro oyununu çeviren herkesle, bunun oyuncularıyla, bunu sahneye koyan herkesle hukuk karşısında tekrar hesaplaşacağım. Herhalde bunca zamandır böyle bir şeyden asla ve asla çekinmeyeceğimi çok iyi görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Hepinize saygılar. Yazılı bir açıklama da yapacağım. Ee, daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çok teşekkürler. Selametle.